Evet arkadaşlar, 25 Eylül Pazar, Yıldıray Balık Avı turlarından güzel çupralarımız geldi arkadaşlar. Evet, Osman abimizi de görelim şöyle bir. Osman abi rastgele bakalım.
Eyvallah abi.
Hadi.
Yıldıray'a hediyemiz olsun.
Şansın bol olsun.
Eyvallah abi.
Evet, 25 Eylül Pazar, Yıldıray Balık Avı turları. Kızımız bir çupra daha çekti. Maşallah, maşallah. Kendisi gıda var. Öyle bakayım, seni bakayım bir. Bak böyle. Ha. Rastgele.
Kuyruğunu şey yemiş.
25 Eylül Pazar, Yıldıray Balık Avı turları. Güzel bir çupramız geldi arkadaşlar. Rastgele.
Geç şuraya geç.
Evet, 25 Eylül Pazar, Yıldıray Balık Avı turları.
Geç.
Çok güzel bir levreğimiz geldi arkadaşlar. Maşallah. Evet kızımız rastgele.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Evet, 25 Eylül Pazar, Yıldıray Balık Avı turları. Güzel bir levreğim geldi arkadaşlar. Herkese rastgele.
Evet, levreklerimiz.
25 Eylül Pazar, Yıldıray Balık Avı turları arkadaşlar, güzel bir levreğimiz daha geldi.
Evet, rastgele bakalım.
25 Eylül Pazar, Yıldıray Balık Avı turları arkadaşlar. Kara gözümüz geldi. Allah! Eyvah!
Ne oldu? Paran düştü.
Rastgele. 25 Eylül Pazar, Yıldıray Balık Avı turları.
Dibe indirin, kaldırın.
Bir levreğimiz daha geldi arkadaşlar. Çocuğum bakar mısın bana?
Bir karış.
Rastgele çocuğu.
Sağ ol abi.
Bas hamuru al levreği.
Sana da rastgele. Hep karıştırıyorsun bak. Of, karanlıkta ya. Ver şunu bir çekeyim geleyim ben. Git git. Ver.
Düşürmeyin ha. Bakalım usta.
Çok güzel. Çok güzel.
Acele etme, olta çekiyorlar Emre. Acele etme.
Evet. 25 Eylül Pazar, Yıldıray Balık Avı turları. Güzel bir levreğimiz geldi. Rastgele kardeşim.